Efendiler, milli hudutlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Memleket yanarken bizim futbolla kime ne gibi bir faydamız dokunabilir ki?
Bu maçların gayesini biliyorsunuz. Vakit birlik olma vaktidir.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Dedim ya hatırlı dostlarım var diye.
Attığınız her gol kurşun olacak. Tuttuğunuz her top vatan müdafası. Hadi göreyim size.
Ey Türk! 700 yıllık şanlı tarihin ağlayan minareleri altında yemin ediniz.
Unutmayın, zafer, zafer benimdir diyebilenin, muvaffak olacağım diye başlayabilenindir.